Herkese merhaba. Bu videoda sizlere difenbahya bitkisinin bakımından bahsedeceğim. Saksı, sulama, toprak ve ortam seçiminde nelere dikkat etmeliyiz? Hazırsak başlayalım. Difenbahya gün ışığını filtrelenmiş şekilde bolca alan evin aydınlık gölge odalarını sever. Yaprakları gün ışığına doğru eğilimde bulunacağından dolayı bitki her ay düzenli olarak ışık yönüne doğru çevrilmelidir. Böylece yaprakların yönü ve gelişimi eşit ilerleyecektir. Yapraklar üzerinde minik kuruma ya da yaralar gözlemlerseniz bitkinin hoşlanmadığı bir durum söz konusu olabilir. Eğer bitki başka bir cisme temas ediyorsa, esintiye maruz kalıyorsa, kalorifer, klima gibi kaynaklara yakın noktalarda bulunuyorsa mutlaka yeri değiştirilmelidir. Difenbahya'nın toprağı yılda bir defa değiştirilmelidir. Sulaması toprak nemi kontrol edilerek toprağın her yeri eşit ıslanacak şekilde yapılmalıdır. Gövdesinde boğum çizgileri belirgin olan difenbahya bitkisinin birden fazla dalı varsa düz uçlu steril edilmiş kesici yardımıyla dalı boğum çizgisinden kesilir ve bu parçayı oda sıcaklığında dinlendirilmiş suya koyarak köklendirme sağlanır. Kök uzunluğu on on beş santimetre olduktan sonra bitkinizi yeni bir saksıya dikebilirsiniz. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.